Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. İzmir'den selamlar, saygılar. Her hafta pazar videolarıyla karşınızdaydık biliyorsunuz. Uzun zaman oldu kümes videomu paylaşmayalı. Takipçilerimiz de merak etmişler ne var ne yok kümeste diye. Özellikle de Taner Bey yavruları merak ediyormuş. Değerlisiniz arkadaşlar benim için. Siz yeter ki isteyin. Ben çeker paylaşırım sizin için. Evet, geçelim kuşlarımıza. Yani yavruları merak etti dedim Taner Bey. İki tane şu an için yavrum var arkadaşlar. Benim paçalı döneklerin yavruları biliyorsunuz. Ona pazardan bir paçasız dönek almıştım. Bir ay falan arayıp bulamamıştım arkadaşlar. 2 hafta önce de pazarı yine sağ olsunlar. Paçalı dönek kaynıyordu. Kısmet diyelim arkadaşlar. Paçasız dönek. Dişisini çok seviyorum. Yavrulara çok güzel bakıyor. Ne bileyim. Güzel de uçuyor. Tabii biz göremiyoruz uçmasını. <laughs> Neden göremiyoruz? Bahçedeyiz arkadaşlar. Yerin dibindeyiz. Çevremizde binalar var. Maalesef kolay kolay göremiyoruz. Neyse, sıkıntı yok. Aşağı yukarı arkadaşlar 3, 4 veya 5 ay sonra ikinci kata alacağım kümesimi. Neden ikinci kata alacağım? Normalde iki katlı arkadaşlar benim olduğum yer. Giriş katta biz oturuyoruz şu an. Üst katta güzel bir kiracımız var. Yani ben İstanbul'dan geldim biliyorsunuz. İkinci kata geçeceğim. Bir 6 aylık mı tam bilmiyorum, bir süresi var. Ya ben acele etmiyorum arkadaşlar. 6 ay olur, 8 olur, 9 ay olur. Malum ekonomik şartlar ortada. İşte kamyon parası, emlakçı komisyonu vesaire derken. Yani normal şartlarda Mart ayı diye konuşmuştuk. Ama Nisan olur, Mayıs olur, Haziran olur. Fark etmez yani. Kimseyi zorlamamak gerekiyor biliyorsunuz. Ha, paraya ihtiyaç yok mu? Tabii ki var. Herkesin var paraya ihtiyacı. Ama karşımızdakini de düşünmek lazım arkadaşlar. Özellikle kiracıların işi çok zor. Malum İstanbul'da 25 sene kirada kaldım arkadaşlar. Biliyorum yani. O sebepten dolayı fazla zorlamamak lazım. Evet, geçelim kuşlarımıza yine arkadaşlar. Yumurtladı. Şu mavi sayamız bizim arkadaşlar.
Hatta 3 tane de yumurtası var altında. Ha, bilmiyorum kendisinin mi veya başka birisi de gelip yumurtlamış da olabilir. Normalde 2 tane yumurtluyorlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yumurtlasın, büyüsün. Büyütsünler daha doğrusu. O yeterli bizim için. Onun haricinde nerede beyaz sayam? Ha, bunu ben almıştım. Bunun eşini tutmuştum ben biliyorsunuz arkadaşlar. Bu da bu arada kanatlar falan düşmüş. İkinci yumurtayı yapacak. Birinci yumurtayı yaptı. Yakaladığım beyaz saya erkek. Sahibi çıkmadı arkadaşlar biliyorsunuz. Hoppa. Güzel çekim yapalım. Neyse. Bir tane yumurta da arkadaşlar. Eş almıştım ben onu. Şu beyaz sayayı. Eş yaptım. Yumurtladılar. 2 gün oldu. Büyük bir ihtimal ikinci yumurtayı da bugün yapar. Bu tepeliler arkadaşlar. Onlar da İnşallah yumurtlayacak. Bir tane yavrulamışlardı biliyorsunuz. Bir tanesi çıkmıştı daha doğrusu. Güzel bir kardeşime vermiştim. Kıyamamıştım. Aynı bu şekilde onlar da. O da zaten. Arap saya. Kısır demiştim. Özür dilemiştim senden. Biliyorsunuz arkadaşlar yumurta yapmıştı. Muhabbet kuşu yumurtası gibi. Ya boş çıktı o da. Yapacak bir şey yok. Daha sonra da yumurtlarlar. Şu üstteki arkadaş kendisi geldi. Kanatları, kuyrukları vesaireleri falan kaça kaça gelmiş arkadaşlar. Çok şükür uzadı kuyruğu vesairesi. Kanadı da geldi biraz. Kendine geldi. Bilmiyorum çocukların elinde mi kaldı ya da ne oldu hiç haberim yok. Çocukları da suçlamak istemiyorum da. Bilmiyorum artık. Cik cik de arkadaşlar geldiğinde. Ay tamam. Bizim yavrumuz biliyorsunuz arkadaşlar. Annesi alttaki kırmızı. Bizim büyüttüğümüz yavrumuz nerede? Bakalım. Hoppa. Ne yapıyorsun bakayım? Artık bana ihtiyacı kalmadı arkadaşlar. Yeme düştü. Uçmaya da başladı hafiften. Maşallah diyelim. Evet, şurada bir tane kırmızı kafa kuyruk var arkadaşlar. Güzel bir abim hediye verdi. Pazarda kırmızı komple, kara komple onları çekiyorum genelde biliyorsunuz arkadaşlar. Yani sevdiğim bir ırk. Ya hoşuma da gidiyor. Çok çekiyorsun dedi pazarda. Sana bir çift hediye edeyim dedi. Eşi beyaz ama arkadaşlar. Fark etmez. Eşi de hemen sağ tarafta şurada. Sağ olsun dediğim gibi hediye etti bana. Gelelim buraya. Dönekler de bugün yarın yumurtlayacak arkadaşlar.
Bir tane de posta yakalamıştım arkadaşlar. Tepeli. Daha doğrusu posta kırması diyormuşlar. Tam bilmiyordum ben cinsini. Facebook'ta arkadaşım biri erkek sahiplendirilir diye bir reklam yapmıştı. Fotoğraf koymuştu arkadaşlar. Dedim bunun cinsi ne diye merak ettim. Sordum. İşte böyle böyle dedi. Onda da erkek varmış arkadaşlar. Ya istedi benden. Hediye verdim ben de. Hiç sorun değil. Buca'da oturuyormuş kendisi. İnşallah güzel güzel yavruları alır. Yumurtaları alır. Bakalım hayırlısı. Evet. Şimdi başka bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Öyle uzun süreden sonra dün bir kuşları uçurayım dedim arkadaşlar. Şurayı bir açalım. Kapağını. Hoppa. Burada bir tane yatıyor arkadaşlar. Yumurta da yatmıyor bu arada. Kimse yanlış düşünmesin. Bakın tek ayakta duruyor arkadaşlar. Ne oldu biliyor musunuz? Martı saldırdı. Yani Şahin bahçemizde kedilerden çok az varmış gibi bir de martılar çıktı arkadaşlar. Güvercinin bacağı yani ne bileyim topallıyor şu an. Ayırdım burada. Eşhaneye ayırdım daha doğrusu. Yemini suyunu verdim. Birkaç gün dursun bakalım burada. Çok da güzel uçuyordu bu erkek mısırı. İnşallah düzelecek arkadaşlar. Bunun haricinde bir tane de şurada Malatya var arkadaşlar. Onu da bizim mahallede bir arkadaşımız yakalamış. Kendisi de zaten dönek besliyor, mısırı besliyor. Bozalı var kendisinde de. Malum İstanbul nereden çıktı? İzmir. Oynak kuş besliyorlar biliyorsunuz arkadaşlar. Yani sahibi bilmiyorum. Ayağında künyesi vesairesi falan da yok. Çıkarsa bunu da vereceğiz. Yani bana getirdi arkadaşlar. Ben de buraya koydum. Sahibi çıkmazsa artık kendisine bir eş alacağız. Erkek. Bir tane dişi bulacağız artık pazardan mı nereden mi bilmiyorum, bakacağız. Evet, kümesimiz bu şekilde arkadaşlar. İnşallah ikinci kata kümesi taşıdığımızda daha bir güzel olacak. Benim kümes biraz havalandırma yetersiz arkadaşlar. Yani var karşıda sol tarafında bu yeşil olarak görünüyor bende. Bir de şurada bir havalandırmamız var ama yeterli değil maalesef. Hava sirkülasyonu olmuyor. Bu da kuşlar için büyük bir Kötülük yani bence. Hasta olmalarına birebir. Açıkçası güneş de almıyor fazla. Ya yukarıya çıkınca inşallah daha bir güzel ortam sağlayacağız kuşlarımıza. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde. Bakalım sayaların yavruları çıksın. Mavinin, beyazın. Bir bilemeden 2 ay sonra falan yine bir kümes videosu paylaşırız arkadaşlar sizinle. Yarın arkadaşlar 3. bölümümüz var kanalımızda. İzmir Güvercin Pazarı'nın biliyorsunuz sabah 8 itibariyle. Sizden ricam yine yorumdu, beğeniydi. Artı en önemlisi benim için üye olmayı da unutmazsanız çok sevineceğim arkadaşlar. İzlenme vesaire oluyor. Çok teşekkür ederim bunun için ayrıca. Ama üye de olursanız daha bir mutlu olacağım. Kanalımız büyüsün arkadaşlar. Büyümesi için de bu şartlar biliyorsunuz lazım. Şimdiden çok teşekkürler. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.